Sizleri de burada görmekten son derece memnunuz, sevinçliyiz. Sayın Kaymakamımızı, Belediye Başkanımızı ve daire amirlerimizi burada görmekten son derece memnun ve mutluyuz. Ben belediye başkanıma buradan şunu söylemek istiyorum. Evet, biz bugün diktik ama
Gerisini de biz yapacağız.
gerisi sulanması lazım, etrafının çevrilmesi lazım, bakımının yapılması lazım.
Tamam.
O konuda da desteğinizi bekliyoruz Sayın Belediye Başkanım. Ben tekrar teşekkür ediyorum. Günümüzün, haftamızın hayırlara vesile olmasını dileyerek sevgi saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.
Geçen yılda planlamıştık ama olmadı. Bu yıl arkadaşlarımız sağ olsunlar gayret gösterdiler. Orman Müdürlüğümüzden bildiğim kadarıyla ücretsiz gül edindiler. Orman Müdürlüğümüze teşekkür ediyoruz. Belediyemizin işçileri, belediyemiz de buraların kazması, çalışmasıyla uğraştılar. Ondan sonra müftülüğün personeli de destek oldu.
Bu yıl Kutlu Doğum Haftası münasebetiyle Peygamber Efendimizin doğum tarihini bize hatırlatsın diye buraya, bu Antalya Kaş Kavşağı'na 571 gül dikimini bugün gerçekleştirdik. Burada inşallah Peygamber Efendimizin simgesi olan gül ile insanlarımız gülü gördükçe Peygamber Efendimiz'i hatırlasınlar, ona bir salavat yerine getirsinler arzu ediyoruz. Yaşadığımız çevreden başlamak üzere bütün dünyanın güllük gülistanlık bir yer olmasını arzu ediyoruz. Bunun da bu amaca hizmet edeceğini düşünüyoruz. Belediyemizin katkısı var, kaymakamımızın katkısı var ve bütün ilçemizdeki kamu kurum ve kuruluşlarının desteğiyle biz bu işi burada başlattık. Hepsine de burada ayrı ayrı teşekkür ediyorum.